Ne olacaktı hatırlarsan? Paralellerin toplamları bana bir kenarı verecekti. Yani bak e, D M, daha doğrusu E L A B'ye paralel. E L A B'ye paralel. Yani bak bununla bu paralel. E, bununla bu paralel. Bununla da bu paralel. E, hatırla yani şu nokta şu çizgileri yok say. Yani görmesen de olur. Bunların çok bir önemi yok. Ne demiştik? Ben bunu, bunu ve bunu toplarsam bana neyi verecekti? Bir kenarı verecekti. Bir kenar ne? A artı B artı C. E çevreyi vermiş otuz altı. üçe bölüyorum çünkü eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine eşit idi. Peki A artı B artı C kaç yaptı? on iki. Var mı sıkıntı?
Yok.
Şimdi yükseklikler toplamı neyi verecekti? Yüksekliği. Yani bunu, bunu, bunu toplarsam eşkenar üçgenin yüksekliğini verecek. Biz bir eşkenar üçgen çizelim. Yani şöyle basit bir eşkenar üçgen çiziyorum şimdi. Ve ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bir kenarı sekiz kök üç. sekiz kök üç. Ne yapacağız? Dik indireceğim. Yüksekliği bulacağım buradan. altmış, otuz. doksanın karşısı dört kök üç ise, o şey sekiz kök üç ise otuzun karşısı kaç yapar? dört kök üç. altmışın karşısı kaç yapar? dört kök üçün kök üç katı. Yani kaç yaptı? on iki. Yani ben bunu, bunu ve bunu toplarsam bana neyi verecekmiş? on iki. Niye? Yükseklikler toplamı bana neyi veriyor? Yüksekliği veriyor bak. Yani x artı dört artı beşin toplamı kaç yapacakmış? on iki. dokuzu karşıya attım. X kaç çıktı? üç. Var mı sıkıntı?
Yok.